All we need is somebody to lean on.
Sallama dedim. Sopa dedim.
Bana bak lan kel.
Yok.
Efendim Dombili abi.
Dombili oyla bak.
Hayda.
Oğlum sen yürek mi yedin bugün? Bol bol kurbanda he?
Sen yürek mi yedin? Amına.
Ya.
Bak lan.
Daha az önce verdiğiniz yedim abi.
Ben sana ne dedim, bir daha beni atarsan öldürürüm demedim mi lan sana?
Başka bir şey yapmadım.
He?
Dedin Dombili abi. Aa.
Allah rahmet eylesin.
Hadi bakalım suyun altına mermi gir.
Çok dedim işte ya.
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Poyraz bir 5 kilo yedin herhalde.
Hadi gidelim ya.
Amına.
Haydi.
Abi sabahtan beri set yapıyorum ben
Hadi gidelim hadi.
Hadi yürü gidelim.
geleyim.
Arabamız nerede? Arabamız nerede?
Araba.
Araba nerede?
Oğlum arabamız nerede? MC getiriyor mu?
Ayağım kaydı.
Al o zaman benim de ayağım kaydı.
Aha lan araba var lan burada.
Abi bu arabayla gidelim.
Dur bekle düşmeden.
Ben bu arabanın aynısını bir tane dilencide gördüm. Mal mal geziyordu.
Dur bir dakika dur. Oğlum dilenciliğe mi başlasak lan, arabası hazır amına. Sermaye hazır.
<laughs> Atla.
O nasıl?
Kuzey olsaydı. Ana bunu Kuzey'e hediye edek mi lan?
<laughs> Vallahi güzel gider abi.
Vallahi. <laughs> Lan ben silem. <laughs> Amına. Ben silem ya.
La Emice getiriyor bizim arabayı.
Tamam bu dilenci arabasında la Kuzey'e hediye edek. Vallahi Kuzey'ine bak biliyor musun? Bak dinleyin beni. Bunu bir hediye paketi gibi bir garaja sokalım, tamam mı?
He.
Kuzey iki ara çok ama böyle çok heveslendirelim, çok heyecanlandıralım.
<laughs>
Arayın Kuzey'i içeri. WhatsApp'tan arayın. Dinliyor musunuz mu?
Misafir varmış.
Ay sikeyim ya. Ben arayayım. Bana yoktur misafirim.
Aa, bilemiyorum.
Alo.
Lan Kuzey sana bir sürprizim var.
Efendim?
Anasını avradını var ya görsen dayanamazsın.
Ne?
Eben diyorum eben.
Ebem ne olmuş?
Oğlum sana diyorum oyunda bir sürprizim var. GTA'ya girmen lazım acil. Hepimiz oyundayız.
Vallahi kanka misafirim var şu an, imkanı yok gelemem.
Evden kov.
Emice ne yapıyor ya?
<laughs> Oğlum ben bile yayını erken kapattım şu an.
Oğlum evden kov diyorum ya.
Kanka yarın yap. Yavrum öpüyorum seni.
Ben de ben tavla oynuyorum. O götüne girsin o tavla şeyleri.
Ne yapayım oğlum? Oturuyoruz, ne yapak?
Tavla götüne girsin. Okey taşları götüne.
Tamam kanka.
Siktir. Amına koydum. Asiktir. Poyraz bin lan.
Abi nereye benim kucağına mı benim abi? Dur abi.
Ya bu araba bozuldu ya. İnin lan, emici anasını belli Piç kurusu beni Tugay Gök çağıracak da gelmeyeceğim ben. Senin amına koydum.
Abi benim de bu arabadan var ha. Kuzey gelsin veririm.
Haydi gidiyoruz mu? Hazır mıyız?
Evet.
Hazırlık hazırlık baskaca aşkım baskaca.
Nereye gidiyoruz?
Şey, kim tutar seni baskaca.
Motele.
Aynen motele motele. Üstümüzü başımızı bir değiştirek gacavına gidelim ya.
Gel sana
Hoş bulduk.
Şuna Bana bir şeyler ver ya.
Vallahi mı? He. Sağ olun, sağ olun.
Şu garibana bir şeyler verin.
Şu dur arabamı kilitleyeyim de çalmasın.
Oğlum kartondan araba zaten bir şey olmaz amına yırtılır.
Olsun olsun çalıyorlar pezevenkler.
Yok Tugay abi de emanetler var. Bak,
Ha vallahi.
İstirham ediyorum.
Başına
Bakın.
Kim gidiyor? Poyraz mı?
Tamam. Bırakmadım. Hayır nasıl kaslı kollar var? Acaba şey mi? Bayan değil de sonradan bayan olma.
Atamaz, atamaz.
<laughs>
Ataş.
Atlamına koy.
Hoppa.
<laughs> Attılar amına koyayım. <laughs> Şimdi yukarıya çıkıp hepinizi daramam mı? <laughs> Allah belanızı versin ya. Kurşun yedim sol yanımdan, yaralandın mı ey can, yaralandın mı ey can, yaralandın mı? Bir güzele seni gibi sevdalandın mı ey can? İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilalli bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan özel harekat.
Tugay.
Hızır abi ben diyorum ki bunların hepsini darayalım aminiyim.
Tugay. Yok yok o bir tane keltoş var ya gel onu kaldırıyoruz Tugay gel.
Kaldırıyor babayı mı?
Heh. Yok o onu değil bir tane siyah tişörtlü keltoş var ya onu.
O nerede? O kim? O kim? Gel hele gel gel kurban ol.
He.
Kim o?
Bilmiyorum tanımıyorum. Bir defa beni attı dedim ki hatadır. Geldim buraya uyardım ikinciye bir daha atıyor keltoş.
Ne oldu lan?
Gel onu vuralım.
Kimi?
Bir tane kel varmış.
Nerede o?
Tınt tınt. Tınt tınt. Tınt. Tınt.
Ondan sonra onu hani geri alındı.
Nereye gitti o kel? Aa kesin şu arabada. Emice sen gördün mü o kel?
Tınt tınt. Tınt tınt. Tınt tınt. Tınt tınt. Tınt tınt. Tınt tınt. Tınt. Tınt tınt. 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 Tınt.
Eller yukarıda, götler aşağı.
Aa, yapma abi.
İn lan aşağı. Seni amına koydum.
Yapma be.
Amına koy. Gel lan buraya.
Aa,
Seni yapacak seni. Sen kimsin ki Kızıl abin aşağı atarsın?
yapmadım.
Kes lan.
Bir şey yapmadım.
Parmaklarını keseyim mi lan? Hı?
Hayır hayır, parmaklar bana lazım.
Çükünü keseyim mi?
O da lazım olabilir ileride ama
O zaman sopayı götüne sokacağım.
hayır hayır hayır.
O zaman keleş de kafana sıkayım.
Hayır tamam. Sopaya götürme sokarım.
Peki Uzi biraz can acıtmaz.
Ben sana demedim mi beni bir daha atma diye.
Yok abi.
Pistolle vurayım, neyle vurayım seni, bir karar ver.
Dombili sen bir karışma ya, ben burada abimle konuşuyorum.
Adam seçenek sundu ya la ölüm için.
Oğlum seçenek sundum hepsine tek tek keleş de.